Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Uysal. Bugün sizlere tığ işi en kolay horoz anahtarlık modelini anlatacağım. Üzerinde değişiklikler yaparak yeniden uyarladım. Umarım sizler de sever, benimle beraber örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Abonelik ücretsiz, videolarımı ücretsiz izleyebilirsiniz. Zil simgesinde tıkladığınızda tümü yazan yeri seçerseniz yeni çekeceğim videolardan haberdar olursunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sizlerden bol bol yorum ve beğeni bekliyorum. Destek bekliyorum kanalıma. Sizler beni motive ettikçe ben de yeni modellerle karşınızda olacağım inşallah. Modelimiz yakından bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok cici bir model. Yapılışı da oldukça kolay. İstediğiniz alanda süs eşyası olarak değerlendirebilirsiniz. Çok az iplik gidiyor. Elinizde arta kalan iplikleri bu modelde kullanabilirsiniz. Arkasına mıknatıs yapıştırdığınız zaman buzdolabına magnet olacaktır. Araba süsü olabilir. İğnelik olarak kullanabilirsiniz ya da duvar süsü olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi diğer renklerini görelim modelimizin. Açık kahverenginde duruşu bu şekilde. Koyu kahverenginde böyle. Üç renkte gövde kısmını çalıştım. Gördüğünüz gibi kiremit rengiyle yeşil renk kattım. Siyah renk kullandım. Bu da böyle arkadaşlar. Sizin favori renginiz hangisi? Hangisini daha çok beğendiniz? Yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. İstediğiniz renk tonuyla çalışabilirsiniz. Videoda daha anlaşılır olması açısından buradaki horozumuzun üstündeki renkleri kullanacağım. Beyaz ve siyah iplikle gövde kısmını öreceğim. Ben lif ipiyle çalıştım. Sizler diğer örgü ipleriyle bu modeli örebilirsiniz. Horozun ayak kısmına ve gagasına sarı renk iplik, ibiklerine kırmızı renk iplik kullandım. Tığ numaram iki numara bir virgül yetmiş beş milimlik tulip tığ kullanıyorum. Anahtarlık ördüğümüz için anahtarlık aparatına ihtiyacımız var. Bu anahtarlık aparatlarını hobi ve takım malzemeleri satılan yerlerden uygun fiyata temin edebiliriz. Bu aparatları kapatmak için karga burun kullanıyoruz. İç kısmını doldurmak için boncuk elyaf kullanacağız. Evinizde boncuk elyaf yoksa pamuk da doldurabilirsiniz ya da arta kalan ipliklerinizi doldurarak değerlendirebilirsiniz. Ayrıca horozun gözlerini yapmak için kalın bir iğne kullanıyoruz. Şimdi beyaz renk ipliğimizi alalım, yapılışına geçelim. Yapılışı için beyaz renk ipliğime toplamda altı adet zincir çekeceğim. Eliniz sıkıysa yedi zincir de çekebilirsiniz.
Zincirimi çektikten sonra geriye dönüyorum. İkinci zincirimin içine sık iğne oluşturuyorum. Burada küçücük bir halka oluşuyor. Bu halkanın içine trabzan oluşturacağız. İlk trabzanımı üç zincir çekerek oluşturuyorum. Tığımın başına bir kez doluyorum. Halkanın içine geliyorum. iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Tığımın başına doladım. Halkanın içine geliyorum. Aynı şekilde trabzan oluşturuyorum. Toplamda on sekiz adet trabzan oluşturalım. Bu şekilde. Halkanın içine on sekiz adet trabzanı oluşturdum. Şimdi ilk yaptığım zincirden oluşan trabzanın tepesine geliyorum. Bu şekilde kaydırma tekniğiyle ipimi sabitledim. üç adet zincir çekiyorum. Bunu ilk trabzanım sayıyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Zincirin dibindeki boşluğa geliyorum. Buraya iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Bir adet zincirle beraber bu noktada iki tane trabzanım oldu. Tığımın başına doluyorum. Önümdeki trabzan tepesine geliyorum. iki adet trabzan yapıyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Yan taraftaki noktaya geliyorum. Yani trabzan tepesine iki adet trabzan yapıyorum. Her trabzan tepesine bu sırada iki adet trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Saydığımız zaman toplamda otuz altı tane trabzanımızın olması gerekiyor. Şimdi ilk yaptığımız zincirden oluşan trabzan tepesine geliyorum. İlmek kaydırıyorum bu şekilde. üç adet zincir çekiyorum. Tığımın başına bir kez doladım. Zincirin dibindeki noktaya iki çekmeli trabzan oluşturuyorum. Bu sırada bir ikili bir tekli trabzan yapacağız. İkili trabzanımızı bu şekilde oluşturduk. Gördüğünüz gibi zincirle beraber iki tane trabzanımız var bir boşluğun içinde. Önümüzdeki trabzan tepesine geliyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Yan taraftaki noktaya geliyorum. iki adet trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Diğer noktaya geldim. Trabzan tepesine tekli trabzan oluşturuyorum. Şöyle gösterelim. Bir ikili, bir tekli, bir ikili, bir tekli trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Saydığımız zaman elli dört adet trabzanımızın olması gerekiyor. Şimdi önümüzde zincirden oluşan trabzan tepesine geliyoruz. Kaydırma tekniğiyle ipimizi sabitliyoruz. Siyah renk ipimizle devam edeceğiz. Hemen alalım. Siyah renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çekiyorum. Kolay bağlantı kurabilmek için ilmekten geçiriyorum. üç adet zincir çekiyorum.
Beyaz renk ipliğimi burada bırakıyorum. Sonra devam edeceğim arkadaşlar. Tığımın başına bir kez doladım. Önümdeki trabzan tepesine geliyorum. Tekli trabzan oluşturuyorum. Yani bir adet trabzan yaptım. Tığımın başına doluyorum. Yan taraftaki noktaya geliyorum. Bir adet trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde her trabzanın tepesine bir adet trabzan yapalım. Eğer buradaki horozda olduğu gibi iki renk kullanmak istersek buraya çakma trabzanla devam edeceğiz. İki sıra hep aynı şekilde her trabzan tepesine bir tane çakma trabzan yapıyoruz. İki sıra bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Burada da tam trabzan oluşturuyoruz. Yani iki çekmeli trabzan oluşturuyoruz. Siyah ipliğimle tekli trabzanlar yaparak sıra sonuna kadar geldim. Saydığımız zaman elli dört adet trabzanımızın olması gerekiyor. Şimdi ilk yaptığımız zincirden oluşan trabzan tepesine geliyorum. İlmek kaydırarak ipimi bu noktaya sabitliyorum. Beyaz ipliğimi yukarıya alacağım. Burada kalmıştı ipliğim. İlmeğime takıyorum. üç adet zincir çekiyorum. Biraz sonra siyah ipliğimi kopartacağım. Keseceğim makasla. Tığımın başına bir kez doladım. Zincirin dibindeki noktaya geliyorum. Bir adet trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi zincirle beraber iki adet trabzanım oluştu. Tığımın başına doluyorum. Önümdeki trabzan tepesine iki adet trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Yan taraftaki noktaya da aynı şekilde iki adet trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bütün trabzanların tepesine ikişerli trabzanlar yaparak devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Saydığımız zaman toplamda yüz sekiz adet trabzanımızın olması gerekiyor. Şimdi ilk yaptığımız zincirden oluşan trabzan tepesine geliyorum. İlmek kaydırıyorum. Burada katlayacağız modelimizi. Karpuz anahtarlık yaparken de aynı şekilde çalışmıştık. Sonra sık iğnelerle birleştireceğiz. Ta ki elyaf dolduracağımız yere kadar. Burası açık kalacak arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Katladıktan sonra eşit ölçüde tuttuk. Katladık. İlk trabzanımızın tepesine geliyoruz. Karşı taraftan ipliğimizi çekiyoruz. Sık iğne oluşturuyoruz. Hemen önümüzdeki trabzan tepesine geliyoruz. Karşı taraftan tığımızı çıkartıyoruz. İki tane trabzan tepesinden geçiş yapmış olduk. Sık iğne oluşturuyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum. Hemen önümdeki trabzan tepesinden geçiş yapıyorum. Diğer trabzan tepesinden de geçiş yaptım karşılıklı. Bu şekilde sık iğne oluşturdum.
Böyle birleştiriyorum arkadaşlar. Bu noktaya kadar gelelim. Birleştirme işlemini devam ettirelim sık iğnelerle. Sık iğnelerle birleştirerek devam ettim. Elyaf dolduracağımız yeri açık bıraktım. Şimdi elyafımızı iç kısmına dolduralım arkadaşlar. İlmeğimi uzatıyorum açılma olmasın diye. Elyafımızı parmağımızın yardımıyla bu şekilde iç kısma doğru itiyoruz. İstediğimiz ölçüde doldurabiliriz. Elyafımızı doldurduktan sonra birleştirme işlemine devam ediyoruz. Yine önümüzdeki trabzan tepesinden geçiş yapıyorum. Karşıdaki trabzan tepesinden de geçiş yaptım. Sık iğne ile bu şekilde birleştiriyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda bir zincir çekip ipliğimi burada makasla kesiyorum. İpliğimin ucunu iç kısma doğru çekerek gizlemeye çalışacağım. Bu şekilde tığla çekiyorum, gizliyorum. Elimizde şekil vereceğiz arkadaşlar. İnce olan kısmı boyun kısmı olacak. Burada kuyruk kısmı olacak. Geniş olan, yani daha çok elyafın yoğun olduğu yer. Böyle bükeceğiz elimizle. Şekil vereceğiz ki daha çok horoza benzesin diye. Orta kısmı bastırıyorum gördüğünüz gibi. Boyun kısmı ince olan kısım. Burası kuyruk kısmı. Şimdi ibiğini oluşturalım. Kırmızı renk ipliğimizi alalım. Devam edelim. Kırmızı renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çekiyorum. Modelimi bu şekilde tutuyorum. Elyafın daha az olduğu boyun kısmına geliyorum. Burası kuyruk kısmı olacaktı. Elimizle şöyle çekmiştik. Burayı yoğunlaştırmıştık. Burayı daha az elyafla doldurmuştuk arkadaşlar. İlk trabzanımıza değil de ikinci trabzanımızın tepesine geçiş yapıyorum. Sık iğne ile ipimi buraya sabitleyeceğim. İpimi sabitledikten sonra bir zincir çekiyorum, ilmek uzatıyorum. Buradaki boşluğun içine fıstık dolduracağım.
Fıstığı doldurdum, kapattım. üç kere doladım. üç zincir çekiyorum. dört zincir de çekebilirsiniz eliniz sıkıysa. Fıstığın tepesine sık iğne ile batıyorum. Pipirik oluşturuyorum. Araya zincir çekmiyorum. Sizler bir zincir çekebilirsiniz. Aynı boşluğun içine geliyorum. Fıstık yapıyorum tekrardan. üç dolamalı fıstığı oluşturdum. Kapatıyorum. üç adet zincir çekiyorum. Tepesine sık iğne ile batıyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Toplamda dört adet bu şekilde çalışalım. Fıstık oluşturalım. Tepesine üç zincirle pipirik yapalım. Aynı boşluğun içine dört adet fıstığımızı oluşturduk. Pipiriklerini yaptık. Şimdi üç adet zincir çekiyorum. Aşağıya geleceğim. Fıstığımın dibine tekrar batıyorum. Fıstık oluşturduğum yere sık iğne oluşturdum. Önümdeki trabzan tepesine geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Diğer trabzan tepesine geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Toplamda altı tane sık iğne yapalım bu şekilde. altı tane sık iğneyi oluşturdum. Bir tane daha yapıyorum. yedinci sık iğnemin tepesine bu aşağıdaki kısmı oluşturacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki gagasının altında oluşan kırmızı bölümü yapacağız. altı tane zincir çekiyorum. altı zincirimi çektim. yedinci sık iğnenin tepesine bu şekilde batıyorum. İsterseniz alt kısma da batabilirsiniz. Beyaz olan kısma da sık iğne oluşturabilirsiniz. altı tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektim. Aynı noktaya bir kez daha battım. Tekrardan altı tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Şöyle gösterelim ne yaptığımızı. Aşağıya geliyorum. Önümüzdeki sık iğnenin tepesine battım. Sık iğne oluşturdum. Bir adet zincirimi çektikten sonra makasla ipimi burada kesiyorum. İpliğimizin ucunu modelimizin arka tarafına dönüp sık iğne aralarından geçirerek gizlemeye çalışıyoruz. Tığla çekiyoruz, gizliyoruz. Şöyle gösterelim. Kırmızı olan sık iğnelerin içinden geçiş yapıyorum, gizliyorum. Kalan iplik ucunu makasla kesiyorum. Diğer iplik ucunu fıstık arasından geçireceğim, gizleyeceğim. Tığıma çekiyorum, gizliyorum.
Şimdi gaga kısmını oluşturalım. Sarı renk ipliğimizi alalım, devam edelim. Sarı renk ipliğime bir adet zincir çekiyorum. Modelimi bu şekilde tutuyorum. Yukarıdaki fıstıklı bölümün altından sayıyorum. bir iki tane sık iğne saydım. Üçüncü sık iğnenin tepesine ipimi sabitleyeceğim. Buradan geçiş yapıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeği uzattım. Buraya iki dolamalı fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Açık şekilde bırakıyorum. İki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncünün tepesine geliyorum. İki kere doluyorum. İkisini birlikte topluyorum, kapatıyorum. Bu şekilde. üç adet zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. üç zincir çekip buradaki fıstığımın dibine iniyorum. Sık iğne oluşturuyorum. Bir zincir çektikten sonra makasla ipimi burada kesiyorum. Siz zincirle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde çalıştım gaga kısmını. Buradaki sarı iplik ucumuzu fıstıklar arasından geçirerek gizlemeye çalışıyorum. Tığımla çekiyorum, gizliyorum. Arka tarafına döndürüyorum. Yine fıstık arasından geçiriyorum, gizliyorum. Kalan iplik ucunu keseceğim. Aynı şekilde buradaki iplik ucunu da geçiriyorum. Uçlarını kesiyorum. Şöyle gösterelim ne yaptığımızı. Şimdi ayak bölümünü yapacağız. Sarı renk ipliğimi tekrar alıyorum. Sarı renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çektim. Modelimizin ön yüzünden tutuyorum. Bu şekilde. Tam tepede görüyorsunuz, ortadaki boşluktan aşağıya doğru tığımı tutuyorum. Hizasına denk gelen sık iğnenin içinden geçiş yapıyorum. İpimi bu noktaya sık iğne ile sabitliyorum. on adet zincir çekiyorum. on zincirimi çektim. beş tane zincir sayıyorum geriye doğru. Denk gelen boşluğun içine, yani zincirin içine batıyorum. Bu şekilde. beş adet zincir çekiyorum. Ucundaki noktaya batıyorum. Burada halka oluştu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ucunda boşluk var. Sık iğne boşluğu. Buraya batıyorum. beş adet zincir çekiyorum. Aynı şekilde batıyorum. üç kez aynı işlemi tekrarlıyorum. Ayak kısmının ucunu oluşturduk. Yukarıya doğru geleceğiz. Bacak kısmını oluşturmak için sık iğneler oluşturacağız. Bu şekilde zincirin beline doluyorum, sık iğne yapıyorum. Zincirin beline doluyorum, sık iğne yapıyorum. Kalınlaştırıyorum bacağını.
Son kısımda ilk ipimizi sabitlediğimiz sık iğne ile tutturduğumuz yere geliyorum. Buraya sık iğne oluşturuyorum. Önümdeki beyaz sık iğnenin içine geçiş yaptım. Sarı sık iğne oluşturdum. Yan noktaya geliyorum. Sık iğne tepesine sık iğne yapıyorum. on adet zincir çekiyorum. on adet zincir çektim. Geriye dönüyorum. beş tane zincir sayıyorum. Geriye doğru. Denk gelen noktaya batıyorum. Sık iğne oluşturuyorum. Tekrardan beş adet zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Buradaki halkanın ucunda boşluk var arkadaşlar. Buraya batıyorum. Sık iğne boşluğuna. Tekrardan beş adet zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Sık iğne boşluğuna. Şöyle gösterelim. Sık iğne oluşturdum. Yukarıya doğru sık iğneler yaparak devam ediyorum. Zincirin beline sık iğne oluşturuyorum. beş tane zincir çektiysek, yani beş tane zincirimiz kaldıysa beş tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. altıncı sık iğneyi ipimizi son sabitlediğimiz yere geliyoruz. Buraya sabitliyoruz. Bu şekilde. Sonra hemen önümüzdeki sık iğnenin tepesine geldik. Sık iğne oluşturuyoruz. Bir zincir çektikten sonra makasla ipimizi burada kesiyoruz. Buradaki iplik uçlarını sarı sık iğneler aralarından geçirerek gizlemeye çalışıyoruz. Tığımızla çekiyoruz, gizliyoruz. Beyaz kısımdan da geçirebiliriz. Biraz elyafın altına çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani şu şekilde çekersek iplik ucunu elyafın altına doğru çekelim ki gözükmesin. Elyafı biraz daha yukarıya doğru tığımıza çekiyoruz. Bu şekilde gizledik. Ayak bölümünü ve bacağını oluşturduk. Şimdi kuyruk kısmına geçiş yapalım. Siyah ve beyaz ipliğimizi alalım, devam edelim. Siyah ve beyaz ipliğimi aldım. İkisinin uç noktasından tutuyorum. Birleştirdim. Elime sarıyorum. Toplamda on beş kere bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. İstediğimiz kadar yoğun yapabiliriz kuyruğunu. on beşten fazla da sarabilirsiniz. Sardıktan sonra parmağımdan çıkartıyorum. İpliğin ucunu kesiyorum makasla. İpliğimizi kestikten sonra bu şekilde tutuyorum. Yine karşılıklı olacak şekilde keseceğim. Şöyle iplik ucu tam kenar kısmına gelsin istiyorum.
Bu şekilde kestim arkadaşlar, hazırladım. Şimdi nasıl yapıyoruz onu gösterelim. İpliğimizi alıyoruz. İkisinin de gördüğünüz gibi iki katı var. Bu şekilde tutuyorum eşit ölçüde. Ortalı olacak şekilde katladım. Modelimi alıyorum. Ön yüzünden çalışıyorum. Kuyruk kısmında ilk trabzana geliyorum. Şöyle gösterelim. İpliğimi ikiye katlamıştım. Buradan geçiriyorum tığımla, ilmeği uzatıyorum. Katladığım kısmı, yani burada kalan kısmı ilmeğin içinden geçireceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra sıkıca çekiyorum. Tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi beyaz ve siyah ipliğimi aldım. Eşit ölçüde tutuyorum, katlıyorum. Uçları birbirine denk gelecek şekilde katladım. Kuyruk kısmına geliyorum. İkinci trabzanın içinden geçiş yapıyorum. Birinci trabzanı çalıştık çünkü. Tuttuğum yerden şöyle katlı olarak geçiş yaptım. Buradan geçiriyorum ilmeği. Uzatıyorum ilmeğimi. Geriye kalan görüyorsunuz şöyle dört katlı gibi gözüküyor. Buradaki ipliğimi ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde yaparak devam ediyorum. Tekrar yapalım. İpliğimi aldım. Eşit ölçüde katladım. Kuyruk kısmına geldim. Kuyruk kısmında sıradaki trabzanın belinden geçiş yapıyorum. Katladığım ipliğimi bu şekilde tutuyorum. İlmekten geçiriyorum. Tığımla çektim. İlmeği uzattım. Geriye kalan iplik uçlarını bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Sıkıca tutuyorum, çekiyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Toplamda on iki tane trabzanın beline dolayarak kuyruk oluşturalım. Kuyruk kısmını oluşturdum. on iki tane trabzanın beline dolayarak arkadaşlar ipliğimizi. Şimdi eşit ölçüde keseceğim. İstediğimiz ölçüde çalışabiliriz. Ne kadar uzun olsun istiyorsak kuyruğu o şekilde kesim yapabiliriz. Bu şekilde tutuyorum. Şöyle parmağımla tutup makasla ipliğimin ucunu kesiyorum. Kırparak ölçüsünü ayarlayacağım. Şöyle iplik uçlarımızı alalım. Biraz daha kesmemiz yeterli olacaktır. Uzun oldu sanki. Biraz daha keselim arkadaşlar.
İpliklerimizin ucunu eşit ölçüde kestim. Aşağıya doğru böyle kıvırıyorum. Daha çok horoza benzesin, kuyruğu aynı şekilde olsun diye. Daha yoğun bir kuyruk kısmı oluşturmak isterseniz buradaki trabzanların da beline iplik dolayarak kuyruk oluşturabilirsiniz. Daha kalın bir kuyruk oluşur o zaman. Ben bu şekilde çalıştım arkadaşlar. Diğer modelimde üç tane ipliği doladığım için daha yoğun gözüküyor. Şimdi siyah renk ipliğimizi iğnemize takalım, gözlerini oluşturalım. İğneme siyah ipliğimi taktım, ucuna düğüm attım. İsteyen arkadaşım boncuk dikebilir. Hazır gözler var, onlardan yapıştırabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış bir şey. Modelimizin arka tarafından geçiş yapacağım. Gözün nerede olmasını istiyorsanız oradan geçiş yapın iğnenizle. Karşı taraftan, yani arkadan çıkartın bu şekilde. Modelimizin ön yüzü burası arkadaşlar. Ön yüzünden buradaki trabzan ilmeğinden geçiş yapıyorum. İğnemi buradan çıkardıktan sonra iğnemin tepesine ipliğimi üç kere doluyorum. dört kere de dolayabilirsiniz. Rokoko tekniği yapacağız. Burayı parmağımla tutuyorum. Takılmasın diye sıkıca çekiyorum arkadaşlar. Yuvarlak bir görüntü verdim. Gördüğünüz gibi boncuk gibi. Şimdi buradaki iç kısımdan geçiş yapıyorum. Arka taraftan ipliğimi çıkartıyorum. Düğümün içinden ipliğimi çıkardım. Tekrardan düğümün içinden batıyorum. Modelimizin ön yüzünden gözünün olduğu hizadan çıkartıyorum. Tekrardan bu düğümün içinden, yani rokoko tekniği yaptığımız düğümün içinden geçiş yapıyorum. İki kere daha doluyorum. Parmağımla tutuyorum. Sıkıca tuttum. Daha büyük bir göz olsun istiyorum. Yine geçiş yapıyorum. Düğümden iğnemin ucunu çıkartıyorum. Şöyle gösterelim. Gözünü oluşturmuş olduk. İğnemin ucunu alt kısımdan geçiş yaparak, yani buradaki düğümün altından geçiş yaparak siyah bölümden çıkartıyorum. Siyah bölümden biraz aşağıya doğru geliyorum iç kısımdan. Sonra makasla ipimi burada kesiyorum. Şimdi aparata takacağımız zincir bölümünü oluşturalım. Beyaz renk ipliğimizi alalım, devam edelim.
Beyaz renk ipliğimi aldım. İpliğime bir adet zincir çekiyorum. Horozu bu şekilde tutuyorum. Ön yüzünden geçiş yapacağım. Şöyle görüyorsunuz, tam ortalı olacak şekilde en üst noktadan bu boşluğun karşısından da geçiş yapıyorum. İpimi buradan geçiriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Toplamda yirmi dört adet zincir çekiyorum. İsteğinize göre çalışabilirsiniz. yirmi dört adet zinciri çektim. Geriye dönüyorum. Tam ortalı olacak şekilde, yani çektiğimiz zincirin tam orta kısmına geliyorum eşit ölçüde. Buraya gelip ipimi sabitleyeceğim. Sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Anahtara takacağım bölüm burası arkadaşlar. Aşağıya doğru sık iğneler yaparak devam ediyorum. Bu şekilde bu noktaya kadar gelelim sık iğnelerle. Sık iğnelerle sıra sonuna kadar geldim. İpimi ilk sabitlediğim tepe bölümüne geliyorum. Karşı taraftan da geçiş yapıyorum. İlk sabitleme işlemi yaptığım gibi sık iğne oluşturuyorum buraya. Bir adet zincir çekiyorum. Makasla ipimi burada keseceğim. İpliğimizin ucunu modelimizin iç kısmına doğru çekerek gizlemeye çalışacağız. Bu şekilde tığımla geçiş yapıyorum. Arka taraftan gördüğünüz gibi ipimi gizledim. Şimdi aparata takalım. Anahtarlık aparatını aldım. Alt kısımdaki halkayı açmak için karga burunla bu şekilde tutuyorum. Parmağımın yardımıyla açtım gördüğünüz gibi halkamızı. Burada aparata takacağımız zincir bölümü vardı. Bu boşluktan geçiş yapıyorum. Karga burunla sıkıştırıyorum. Kapatıyorum halkayı. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde olacak. Umarım sizler de severek, beğenerek örersiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.